Aa, birden döndüm ki öpüşüyorsun. Bak. Öpüşemezler toplum içinde. Öpüşemezler. Aa, döndüm ki öpüşüyorlar.
Sana ne?
Aa, niye öpüşüyorsun?
Kardeşim, kardeşim nedir, nedir, ne bu, bırak. Öpeceksin git, ö- özelde var ya, ne hatası var ya. Hal istediğin varsa.
Öpüşmek nerede olur mu?
Ne?
Davranmak zorundasın.
Tamam abla.
Allah Allah ya. El ele tutuşuyorlar tamam. Sarılıyorlar tamam. Bir de öpüşüyorlar. Sonrası ne? Edepsizlik. Abi döndüm ki öpüşüyorlar. Nevrim döndü ya. Seni mi seyredeceğim? Bir de diyor ki sana ne? Adi seni. Allah Allah. Mecburuz sizi izlemeye sanki. Otobüste aynı, durakta aynı. Hadsiz. Hayır ya, yapamaz. Bir daha yapmasın. Allah cezanı versin senin. Allah ıslah etsin seni. Allah seni dine döndürsün. Edep